Günaydın. Baban uyandı.
Allah be!
Ben geldim. Bak sana papatya getirdim. Sen papatyaları çok severdin.
Sen kimsin? Kimin kızısın sen yavrum?
Sadri Hoca'nın kızıyım ben.
İyi adam o. Kızımı o baktırdı. O iyi etti benim kızımı. Ama bir daha göremedim. Kaybettim onu ben. Sadri Hoca yurt dışına götürdü. Allah razı olsun ondan.
İkinci babam gibiydi o benim.
O iyi etmiş benim kızımı, öyle dedi. Allah uzun ömür versin. Sen kimdin kızım?
Bilsem anneciğim. Beni bilen bir Sadri Hoca vardı. O da onlar yüzünden öldü. Herkese zarar veriyorlar. O gece o okulda onlar yüzünden yandım ben. Beni bir odada kilitli alevler içinde bıraktılar.
Çektiğim acılardan hiç haberleri bile olmadı.
Papatya getirirdi kızım bana. O mu söyledi sana?
O söyledi.
Ya
Ah sen söyledi. Annem papatyaları çok sever. Ona papatya götür çok mutlu olur dedi.
ben kızımı çok özledim. Söyle ona gelsin.
O da seni çok özlemiş. Her şeyden çok özlemiş.
Gelsin.
Gelecek. Gelecek. Ona bunu yapanlardan intikamını alacak. Gelecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.